Merhaba sevgili çiçek dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşırken yılbaşı çiçeğinin açma zamanı. Ee, bu zamanda artık yılbaşı çiçeğimiz açar. Ocak sonuna kadar, hatta bazen Şubat sonuna kadar açabilir. Yılbaşı çiçeğinin aslında bakımı çok kolay fakat oldukça zorlananlar var. Bunun da sebebi e, büyük ihtimalle yanlış toprak seçimi ve yanlış konumlandırmadan kaynaklanıyor. Her zaman ne diyoruz? Bitkiler için en önemli husus konumlandırma, ikinci husus toprak mevzusu, üçüncü husus da toprağın ihtiyacı kadar e, sulama ve mevsime göre sulama ve bakımlarını karşılamak olur. Yılbaşı çiçeğimizin daha önce bir tane videom vardı. Kanalı ilk başlarda açtığımda paylaşmıştım. Yılbaşı çiçeği ve Paskalya çiçeğini kıyaslamasını yapmıştık. Paskalya çiçeğiyle karıştırılıyor bu çiçek. Paskalya biliyorsunuz Nisan ayında e, açıyor. O biraz daha kaktüslere yakın bir e, bitki. Atlas, her ikisi de Atlas ailesinden geliyor. Bu şekilde güzel çiçekler açması için çok da fazla çaba göstermiyorum ben. Ee, öyle hani bir gün maya kürü, bir gün soğan kürü, bir gün e, çay posası, işte ertesi gün e, bilmem ne gibi kürlerle bitkilerimizi kesinlikle boğmuyoruz. Bu bitkimizin tek ihtiyacı olan şey doğru konumlandırmak ve doğru zamanda sulamak. Yaz sıcaklarında çok sıcağa maruz kalmasın. Aydınlık bir ortamda ve açık havada yaz boyunca kalması yeterli. Ee, benimkisi yaz boyunca küçük balkonumda çok fazla böyle direkt güneşe maruz kalmayacak yerde durdu. Çok fazla yer değişiminden hoşlanmıyor bu türümüz. Ee, Kasım ayından itibaren başladı tomurcuklanmaya. Şu anda da açtı. Hala daha üzerinde yeni gelen tomurcuklar var. Bakım ve çoğaltmasını çiçekleri bittikten sonra yapacağız çoğaltmasını. Ee, onu da tekrar sizlerle paylaşacağım. Şu anda e, görevini tamamlaması gerekiyor. Çiçekleri bittikten sonra bir ay kadar bir dinlenmesine izin vereceğiz. Ondan sonra e, Mart ayı gibi de e, bitkimizin çoğaltmasını yapabiliriz. Çünkü Mart, Nisan, Mayıs sonuna kadar bitkimiz hem köklenir hem gelişmeye devam eder. Yine yaz sıcaklarında kendini rolantiye alıp dinlenir. Yılbaşı çiçeğimiz biliyorsunuz çok fazla renkleri var. Beyazı, e, krem rengi, e, üç dört tane rengi var bildiğim kadarıyla. Bende beyazı da vardı. Fakat beyazını acemilik döneminde kaybettim. Şu anda sadece bu kaldı. Bunun saksısı on iki santimlik saksıda bu. Toprağı biraz azaldı. Fakat şu anda e, saksı ve toprak ilavesi yapmıyorum. Saksı değişimi yapmıyorum. Biraz daha saksını büyüteceğiz. Ne zaman? Az önce söylediğim zamanda Mart ayında bitkimizin bakımını e, yapım aşamasında Hem toprağını değiştireceğiz, yenileyeceğiz. Hem de saksısını biraz büyüterek bitkimizin tekrar gelişimini sağlayacağız. Eğer bu mevsimde şu anda e, seralarda her yerde, internet ortamında yılbaşı çiçeği satışları mevcut. Hem tomurcuklu hem tomurcuksuz, fakat alıyorsanız eğer mümkün olduğu kadar en tomurcuklu hallerinden alın ki sizin ortamınıza, ev ortamınıza geldiğinde alışma sürecinde e, çiçeklerini kaybetmeyelim. Eğer çiçekli alırsanız bilin ki o çiçekleri e, düşürecektir kendiliğinden. Çünkü yeni bir ortama gelmiş olacak. Ortam değişikliğini çok sevmiyor. Az önce de bahsettiğim gibi yer değişiminden etkileniyor bitkimiz. O sebepten e, sakın üzülmeyin. Hani tomurcuklarını açmadan tomurcuklar kuruyabilir üstüne, üstünde. Fakat e, ilkbaharda bitkimizin e, toprağını mevcut üretim torfundan arındırdığınızda, kendi toprağınıza diktiğinizde bir sonraki e, Kasım ayından itibaren tekrar tomurcuklanmaya başlayacaktır. Su haricinde hiçbir şey vermiyorum. Kimyasal gübreleri asla kullanmıyorum ben. Sadece toprağımda biliyorsunuz ki sürekli solucan gübresi kullanıyorum. Bitkimiz hem iç ortamda hem balkon gibi ortamlarda rahatlıkla büyüyebilir ve gelişebilir. Fakat çiçek açması için biraz da soğuk görmesi gerekiyor. Yani serin ortamda olursa daha güzel çiçek açar. Eğer e, ikliminiz balkonlarda, kapalı balkonunuz yoksa, açık balkondaysanız ve ikliminiz sıfırın altına düşüyorsa o ortamlarda Kasım ayında tomurcuklanmaya başladığında bitkimizi e, iç mekana, güneş gören, biraz böyle bol aydınlık olan yere alarak orada açmasını ve çiçeklerini açtıktan sonra görevlerini tamamlamasını devam ettirebiliriz. Çok güzel, muhteşem bir tür. Nasıl güzel açmış. Paskalya çiçeği dediğim gibi Nisan ayından itibaren tomurcuklanmaya başlar. O biraz daha dış mekan bitkisidir. Fakat yılbaşı çiçeğimizi hem iç mekanda hem kapalı balkonlarda veya açık balkonlarda rahatlıkla bakılabilir. Hala da benim küçük balkonumda duruyor ve orada çiçek açtı bolca. Bolca da yavrular verdi. Şöyle şu kısımlardan keserek, her boğumdan keserek çoğaltmasını yapacağız. Çoğaltmasını yaparken tekrardan bir tane video oluşturacağım. Paskalya çiçeği biraz daha kaktüs çiçeği gibi açıyor. Kaktüsün çiçekleri gibi açıyor. Bu böyle muhteşem görünüme sahip bir tür.
Dediğim gibi kesinlikle e, kürlere itibar etmeyin. Çünkü bitkimize ne kadar çok kür verirsek o kadar daha çok yorarız bitkimizi. Bitkimiz hem erken yaşlanır hem erken kaybetme ihtimalimiz çok yüksek olur. Ee, özellikle de bilinçsiz bir şekilde yapıldığında bu kürler çok daha e, ciddi ve kaçınılmaz e, sorunlara sebep olabilir. O yüzden bitkilerimizin sadece sevgiye ihtiyacı var, uygun konuma ihtiyacı var ve toprak kurudukça sulamaya ihtiyacı var. Çok fazla nemden hoşlanmayan bir tür. Toprağın kurumasını bekleyeceğiz. Tıpkı sukulentler gibi aslında bu sukulent ve kaktüs arası bir tür. Tıpkı sukulentlerin bakımını yaptığımız gibi bakımını güzel yaptığımızda her sene böyle bu mevsimde yılbaşı yaklaşırken bize bu güzel çiçeklerinle ödüllendirecek. Yorumlarda tecrübelerinizi paylaşırsanız çok memnun olurum. Varsa sorularınız, merak ettikleriniz yine yorumlara bırakırsanız çok memnun olurum. Kullandığım toprak, e, sukulent toprağı kullanıyorum ben bu bitkimde. Geçirgen sukulent toprağı kullanmamız yeterli olur. Salon bitkileri için e, topraklar var. Onları da kullanabilirsiniz. Salonlarda bakmak isterseniz ama en uygun e, toprak sukulent toprağı. Bahçe toprağı e, kullanmayalım çünkü bahçe toprağı zamanla suladıkça e, sıkışıyor. Sıkışık bir toprak hale geliyor ve geçirgenliğini kaybediyor maalesef ki. Dolayısıyla kökler de sıkışmış oluyor. Kökler sıkışırsa ne olacak? Bitki suladık, e, suladığımızda yeteri kadar e, su, su ihtiyacını karşılayamayacaktır. E, ve biz zamanla bitkimizi kaybedeceğiz. Kolay kolay e, kaybolan bir bitki değil. Yaprak dökümü, yaprak sararması genelde çok fazla sulamadan kaynaklanıyor. Susuzluk e, bitkimizi sadece yapraklarını buruş buruş yapar. Eğer buruş buruş olmuşsa yapraklarımız, e, bilin ki bitkimiz susuzluktan dolayı o şekilde olmuştur. Ama ben bunu suluyorum yine de düzelmiyor diyorsanız toprağımızda bir sıkıntı var demektir. Toprağımızı kontrol etmekte fayda var. Ee, aynı zamanda market toprakları da biliyorsunuz ki hem sineklenme yapıyor hem e, birçok market toprağı maalesef ki e, kullanıma uygun değil bizim bitkilerimiz için, hatta hiçbir bitki için. Tabii yine de tercih sizin. Bazıları diyecek ki şimdi yorumlarda görüyorum bazen, işte ben e, market toprağı kullanıyorum, gayet de mutlu benim bitkilerim. E, bu tamamen sizin tercihiniz. Eğer bitkiniz mutluysa kullanmaya devam edebilirsiniz. Fakat ben kullanmıyorum, önermiyorum da hiçbir bitki severe market toprağını kullanmayı. E, sukulent toprakları var çok güzel. Eğer hazır alamıyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz bu toprakların karışımlarını alarak. E, o şekilde bitkilerimizin güzel güzel büyümesini sağlayabiliriz.
Durup dururken de böyle yapraklarını dökmez. Yapraklarını döküyorsa mutlaka e, az önce saydığım sebeplerden dolayı e, dökme olayı olabilir. Fakat bitkimiz kesinlikle e, çok fazla böyle e, hani ilgiyi isteyen bir bitki değil. Onu bir tarafa bırakın, orada e, unutun. Arada sırada tabii ki hal hatır sormayı da unutmayın. E, o yüzden yani bitkimiz gayet güzel gelişecektir bulunduğu ortama. Yeter ki çok fazla yer değişikliği yapmayın. Hani orayı sevmedim acaba, oradan oraya alsam, buradan buraya alsam. Yeni bir ortama aldığınızda bitkilerimizin bir alışma süreci vardır. O alışma ve adaptasyon sürecini geçirmesi gerekiyor. Gözlemleyerek e, izin vereceğiz bitkilerimizin alışmasına. Daha sonra da keyifle çiçek açtıklarını izleyeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın canlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için kıymetli yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Sağlıcakla, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.